İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türk savunma sanayisinden Pakistan'a yeni ihracat. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için millileştirilen Mühimmat Eğitim Podu, ACMI, Pakistan'a ihraç edilecek. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre, Türk savunma sanayisi bünyesinde uzaktan algılama, elektronik harp ve haberleşme, simülasyon ve eğitim ile görev sistemleri alanlarında birçok sorumluluk üstlenen SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi, yeni bir ihracat başarısı yakaladı. SDT, Pakistan'ın Karaçi kentinde düzenlenen Uluslararası Savunma Fuarı ve Semineri İDEAS 2022'de, Pakistan Hava Kuvvetleri ile simülasyon vasıtasıyla pilot taktik eğitimi sunacak sistemleri geliştirmek amacıyla sözleşme imzaladı. Bu kapsamda, SDT'nin daha önce Türk Hava Kuvvetleri ve farklı ülkelerin uçaklarına entegre ettiği simülasyon sistemi, Pakistan Hava Kuvvetleri'nin JF-17 uçaklarına uyumlu hale getirilecek. Sözleşme doğrultusunda, SDT ACMI podları ve uygun sayıda yer istasyonu, Pakistan Hava Kuvvetleri envanterine katılacak.